Geçen sene 56 bin seyircinin yerinde izlediği Sivrihisar Hava Gösterileri Air Show 2020, 13 Eylül Pazar günü Sivrihisar Havacılık Merkezi Necati Artan tesislerinde gerçekleşti. Bu yıl beşincisi düzenlenen organizasyon pandemi sebebiyle seyircisiz olarak yapıldı. 13-17 saatleri arasında uydudan, televizyon ve sosyal medya kanallarından Türkiye'ye ve dünyaya ulaştı. Kanal 26 da bu muhteşem gösterileri canlı olarak ekranlara taşıdı. Türk Hava Kuvvetleri 201. Personel Kurtarma Filo Komutanlığı Paraşüt Atlayışları, Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Daire Başkanlığı'na bağlı helikopter gösteri ekipleri ve Jandarma Genel Komutanlığı Havacılık Başkanlığı Jandarma Çelik Kanatlar Uçuş Gösterisi ekibi Air Show 2020'de gösterileriyle izleyenleri büyüledi.
201. filo.
Evet.
Bu filonun bir görevi de vardı Fatma Nur bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, arama kurtarmada görevli. Burada ülkemizde yaşanan sel felaketleri ve bir takım felaketlerde vatandaşlarımıza yardımcı olabilmek için görev yapıyorlar. Canla başla canlarını tehlikeye atarak görevlerini yerine getiriyorlar. Gerçekten çok gurur verici bir davranış.
Evet, oldukça da önemli bir görevleri var.
Evet, önemli, kesinlikle önemli.
Evet, ilk paraşütçümüz inişini gerçekleştirdi.
Evet.
Bravo, evet. Çok güzel.
Havacılık tarihinin efsane uçakları da muhteşem hava gösterileri yaptı.
Boeing Stearman'larımız şu anda tam önümüzden pasaj geçişi yapıyorlar tekrar. Evet, Boeing Stearman'larımızın şöyle de bir özelliği var. Kanatları ahşap.
Evet.
Tamamen ahşaptan yapılmış. Üzerine bez kaplanmış. Bunun da getirdiği bir artılar olmuş. Tabii bu şekilde yapınca biraz kilo olarak hafif olmuşlar. Böyle olunca da çok tercih edilmişler. Çünkü uçaklarda en istenmeyen şey lüzumsuz ağırlıktır. Ne kadar hafif olursa o kadar daha başarılı uçaklar çıkıyor.
Evet, evet.
Mutlaka çok güzel ama onlar hiç değilse çaylarını, kahvelerini içerek bu güzel görüntüleri izleyebiliyorlar şu anda. Kalpleri bizle birlikte biliyorum. Evet, tekrar hızlanıyor diye bir dalış yaptı. Lee gene oldukça alçak geçiyor.
Evet.
Dünkü antrenman uçuşlarında bu kadar alçalmamıştı sanıyorum. Şimdi bugün biraz daha işi şova döküyor değil.
Bugün daha farklı, evet.
Dünyaca ünlü milli akrobasi pilotu Ali İsmet Öztürk, adrenalin dolu Mor Menekşe uçağıyla İngiliz akrobasi pilotları Martin Lovell, Bob Poller, Andrew Goodall, Lee Proudfoot'la Alman pilot Gabriel Orlando da heyecan verici gösteri uçuşları yaptılar.
Düzeltiyoruz. Maksimum güçle. Negatif G ile. Ardından tekrar düzeltiyoruz uçağımızı. Çekişle birlikte gökyüzüne tırmanıyoruz. Sağdan ve soldan omuz tonaları atıyoruz.
Ve evet, şimdi belki de en anlamlı manevra yapmaya geldi sıra. Soldan döndürerek devam ediyoruz. Gayet güzel. Maksimum güç. Sürat yavaş yavaş artmaya başladı. Şimdi hafif kuzeyde pozisyon aldık. Sürat 200 yaklaşıyor. Evet. Şu an 190'ı geçtik. Çok güzel. 200. Şimdi centerline çekiş. Çekişe devam ediyoruz. Hafif sağ pedal. Üst deliğe geldiğimizde step roll. Hop. Ha. Şimdi tekrar aşağı doğru bırakıyoruz. Ve bu kalp sizler için.
Evet, bu kalp sizler için. Kalp olur da oku olmaz mı? İşte Ali İsmet Öztürk oku da koyuyor tam yerine.
Çelik kanatlar ile vatanın her yerinde, kahraman Türk polisi her zaman gökyüzünde. Göğsünü siper eder milleti var olsun diye, seve seve can verir devleti var olsun diye.